Merhaba. Bu videomuzda efsane bir komutanın planlayıp aynı zamanda yönettiği efsane bir harekattan bahsedeceğiz. Herkesin aslında haberi olmadığı çok muazzam bir şekilde yönetilen ve tarihe geçen bir harekat. Efsane komutanımız Aslan Mashadov. 90'lı yılların başında Sovyetler Birliği'nin dağılmasıyla birlikte Çeçenistan, Çeçenistan İçkarya Cumhuriyeti olarak Cevher Dudayev liderliğinde bağımsızlığını ilan etti. Sovyetler Birliği'nin ilk dağılmasıyla birlikte reaksiyon gösterecek kapasitede olmayan Rusya, 11 Aralık 1994'e gelindiğinde sadece 1 milyon nüfusu olan Çeçenistan'ın bağımsızlığını hazmedemeyerek Çeçenistan Cumhuriyeti'ne savaş ilan etti. Bu savaş ilanıyla birlikte Ruslar Çeçenistan'ı havadan ağır bombalamaya başlamakla beraber büyük askeri sevkiyatlar yapmaya başladı. Ruslar karadan büyük birliklerle girmeye başladığında Çeçen direnişçiler Çeçen topraklarının ilk hatlarında Rusları karşılayacak sayıları olmadığından sadece başkent Grozni'nin müdafasına odaklanmışlardı ve başkent Grozni'de toplanmışlardı. Bu sebeple Rus kara güçleri hiçbir engelle karşılaşmadan Çeçen topraklarında hızla ilerlemeye devam ediyor. Çeçenistan'ın başkenti Grozni'ye girme görevi Rus Maykop Tugayı'nındı. Maykop Tugayı'nın komutanı Alik lakaplı Ivan Savin'di. Maykop Tugayı oldukça kalabalık zırhlı araçlar, tanklar ve piyadelerden oluşuyordu ve hızla Grozni'ye doğru ilerlemeye başlamıştı. Maykop Tugayı zırhlıları ve piyadeleriyle birlikte hızlı bir şekilde Grozni'ye yaklaşmaya başladığında Maykop Tugay komutanı Alik lakaplı Ivan Savin'in telsizinden bir ses duyulmaya başladı.
Алик, давай, может быть, как-нибудь, пока не поздно, отведите ребят, Алик, не делайте это, не делайте, не надо. Вы в любом случае, Алик, пойми, и ты погибнешь, и я погибну. Что с этого толку будет? Сам правильно пойми, кто от этого выиграет? Мы же от этого с тобой не выиграем, понимаешь? Если я тебя увижу в бою, понимаешь, что ты отлично, не отлично, уже я тебя щадить не буду так же, как и ты меня, понимаешь? Ты лучше ко мне как гость приедь, Алик. Отводи ребят, не надо, пожалей их матерей, пожалей их самих. Отводи ребят, Алик, дай команду.
Но я не такой большой начальник, чтобы давать такие команды.
Алик, ну ты правильно пойми, я, например, тебе просто от сердца, да, и чисто желаю, чтобы ты живой, конечно, остался, но уйди лучше.
А я такого выбора не имею. У меня есть приказы, я его выполню в любом случае.
Bu ses General Aslan Mashadov'un adamlarından Komutan İsa'nın sesiydi. Komutan İsa Ivan'a Grozni'den sesleniyordu ve adeta telsizden Grozni'ye girmemeleri için yalvarıyordu. Komutan İsa'nın bu yalvarıcasına seslenişlerine Ivan hakaretlerle ve kibirli bir tavırla tersleyerek cevap veriyordu. Sürekli bu şekilde tersleyerek ve hakaret ederek cevap veriyordu. Bu konuşmaların ilk başında bunu duyanlar herhalde İsa ve AslanMashadov, yani Çeçen direnişçiler Rusların oraya girmesinden korktukları için yalvarıyorlar zannettiler. Oysa ki İsa'nın söylediği çok anlamlıydı. Komutan İsa Ivan'a, yanında getirdiğin askerlerin annelerinin ağlamasını istemiyorum. Lütfen onları Grozni'ye sokma diye tekrar tekrar söylüyordu. Komutan Ivan dinlememekte ısrar ettikçe İsa, getirdiğin askerlerin anneleri ağlasın istemiyoruz sözünü tekrar ediyordu. İvan etrafına baktığında kalabalık bir zırhlı güç ve tam donanımlı piyade askerlerine güvenerek bu kibirle İsa'yı terslemeye devam edip onu dinlememezlikten, duymamazlıktan geliyordu. Maykop Tugayı artık Grozni'ye girmişti. Grozni'ye girer girmez telsizden Komutan İsa'nın sesi tekrar duyuldu. Alik, sana son kez sesleniyorum. Seninle karşı karşıya geldiğimizde sana asla acımayacağım. Muhtemelen sen de bana acımayacaksın. Askerlerinin annelerini düşün. Çünkü onların çocuklarını kaybetmelerini istemiyorum. Bu sana son seslenişimdir, dedi Komutan İsa. Albay Ivan bu insani seslenişi yine umursamaz bir tavırla reddetmişti. Tarih 31 Aralık 1994'ü gösteriyordu. Rusların ikna edilememesi halinde General AslanMashadov bir plan hazırlamıştı ve bu plan tamamıyla işletecek seviyede hazırdı. Bu hareket planının adı Ayı Kapanı Operasyonu'ydu. Rus Maykop Tugayı Grozni tren istasyonuna kadar gelmişti artık. Rus güçleri Grozni tren istasyonuna vardığında komutan Ivan zafer kazanmış, artık Grozni'yi ele geçirmiş bir komutan edasıyla tankın üst kapağını açıp kafasını çıkardı ve bağırmaya başladı. Hey, neredesin İsa? Neredesin General Mashadov? Karşıma çıkacak cesaretiniz yok mu? Neden buralarda yoksunuz diye çığlıklar atmaya başladı. Sonra ne mi oldu? Hep birlikte öğrenelim. Farklı farklı yerlerden onarlı gruplar halinde Rusların hiç ummadığı bir şekilde Çeçen savaşçılar ortaya çıkmaya başladı. Çeçen direnişçilerin, savaşçıların ilk hedefi zırhlı konvoyunun en önündeki ve en arkasındaki araçlardı. En öndeki ve en arkadaki araçlar imha edildikten sonra ortada kalan araçların kaçma şansı kalmayacak. Plan tıkır tıkır işliyordu. Çeçen savaşçılar en öndeki ağır zırhlıların ilk önce birkaçını imha etti. Ardından hemen en arka sırada kalan zırhlı araçların birkaçı imha edilince ortada kalan Rus zırhlıların artık geri çekilecek şansı kalmamıştı. Birkaç saat süren çatışmalar sonucu Maykop Tugayı'nın neredeyse tamamı Çeçen mücahitler tarafından imha edildi. Çeçen General Aslan Mashadov'un planlarken umarım uygulamak zorunda kalmam diyerek hazırladığı Ayı Kapanı operasyonu müthiş bir başarıya ulaşmıştı. Ruslar onlarca gündür bombaladığı başkent Grozni'de aynı zamanda petrol rafinerilerini de bombalamıştı. Bu sebeple gökyüzünde kapkara bir duman vardı ve Rusların hava desteği alma imkanı hiç yoktu. General Aslan Mashadov bunu çok iyi hesap etmişti. Rus hava desteği alamayacak olan Rus zırhlıları tamamıyla çaresiz kalacak. Ve aynen de böyle oldu. Rus Maykop Tugayı 3500 askerinin 2000'ini kaybetti. 110 zırhlı aracının 102'sini kaybetti. 28 tankının 20'sini kaybetti. 1000 Rus askeri Çeçenlerin eline esir düştü. 500 Rus askeri kayboldu ve bunların akıbeti hiçbir zaman bilinemedi. Koskoca Rusya bir tugayını bir avuç mücahide karşı sadece birkaç saatte kaybetmişti. Ruslar 2. Dünya Savaşı'nda bile tek çatışmada böyle ağır bir yenilgi almamışlar. Bu başarı ve askeri deha tamamıyla General Aslan Mashadov'un planladığı Ayı Kapanı Harekatı'nın başarısıydı. General Aslan Mashadov ve silah arkadaşlarının yaptığı onurlu özgürlük mücadelesinin unutulmasını istemedik ve tekrar hatırlanması için böyle bir video yapmak istedik. Yaptığımız içerikleri beğeniyorsanız lütfen beğeni yapıp kanalımıza abone olun. Kanalımıza abone olmanız durumunda bu tür içerikleri yapmamız bizim açımızdan bir devamlılık getirir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
La ilahe illallah, la ilahe illallah, Busulu basahanoqçiçe.
Ла илаха иллаллах, ларье дечу даллахо. Ла илаха иллаллах, бусулба нохчичве.